Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün en sonunda kitap tanıtımı videosu geldi.
Bugün Evet, gelin.
Arkadaşlar bu arada ben bu videoyu kim bilir ne zaman yayınla, yayınlamışımdır. Ama bu videoyu da Lego Ejderhanı videosunu da belki onu izlememişsinizdir.
Evet bakın şurada.
Kesin emin değilim.
Metin göster.
Ama e, yok bırak görmesinler.
Aa.
E, kesin şey oldu. E, yirmi üç Nisan'da çektik bu videoları.
Evet.
Bu videoyu es, işte bu videonun olduğu gün yaşayan çocukların <laughs> yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun diyeceğim.
Aferin.
Sanki ölüyorlar gibi.
Evet, bugün Verne serisini tanıtacağız.
Yürekli Robot Rowni.
Evet, bayağı kitabımız var. Kitapları çok severiz.
Üç kitaplı bir seri. Erkan İşeri, Erkan İşeri'ni de.
Erkan İşeri'nin bütün kitapları var bizde. Bütün hepsi.
Hepsini okuduk.
Hepsi. Beyaz Kanatlı Vampir'den tut.
Hepsini okuduk.
Hepsi var.
Almadığımız hiçbir kitabı yok.
Hiçbir kitabı yok.
Hepsini okuduk.
Hepsini okuduk.
Harika.
Hayalim Ronaldo, hayalim Messi,
Hepsini aldık.
E, bu arada çok yakında Be- Beyaz Kanatlı Vampir'inki de
hayalim Neymar.
Evet. Önce birinci kitaba göster Metin.
gelecek. Ee, birinci kitabın adı Bize Bir Şans Ver. Bu arada diğer kitaplar gibi değil. Her zaman direkt üç kitabı ya da iki kitabı aynı anda çıkıyor.
Yalnız ben bunu okuyalı bir yıl, Metin, Metin'i okuyalı bir yıl falan oldu ama ben ana konusunu az çok hatırlıyorum. Burada bu robotu buluyordu.
Ee, şimdi bir tane bir tane evet bunlar iki bin elli ya da iki bin kırktı.
Bunlar gelecekte yaşıyorlar. Bakın kitapları burada.
Kaçtı? Evet. E, Hayalim Ronaldo, Beyaz Kanatlı Vampir, Hayalim Messi.
Kitaplar burada, diğer kitaplar. Hepsini okumuşuz.
Tabi bu çıktığında yoktu ama Hayalim Ronaldo da çıktı, onları da okuduk.
Çocuğun adı Mert'ti galiba.
Mert, evet iki bin kırk dokuz yılında Mert diye bir çocuk var.
Heh. Evet.
E, Rowni diye bir robot buluyor. O zamanlar o zaman evet o zamanlar şey yok tabi.
iki bin yirmi yılında öğretilmiş. Böyle deneme robotu gibi bir şey.
O zamanlar artık boks yaşam ya, e, şey olmuş, boks yasaklanmış.
Robotları güçlendirmek için. İnsanlar dövüşmüyor.
Aynen. Artık robot dövüşleri var.
Robotlar dövüşüyor.
E, bir sürü robot var. Çok seviyor Mert de robot dövüşlerini.
Aynen. Aynen. Mert de çok zeki bir çocuk bu arada.
Evet, bu arada. E, <laughs>
Mert de benim, benim ilk ismim Mert. Evet.
Mert Burak.
Ee, şöyle bir de.
bir de e, böyle iki tane arkadaşı var. İkisinin de adını hatırlamıyorum. Bir tane kız vardı.
Tam kalanını şimdi biraz ben devam edeyim. Bir tanesinin adı Oğulcan'dı. Diğerini hatırlamıyorum.
Evet, Oğulcan vardı.
Şöyleydi. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bir kampa gidiyordu Oğulcan'la.
Ha bu arada, bu arada bir de şey var.
Aynen.
Burak diye bir rakibi de var.
Evet. O Burak zengin olan ama neyse. Mert'le Burak ilginç. Neyse. Şöyle söyleyeyim. Evet. Melisa olsun bütün Legoları döküyor. Melih topla çabuk onları. Şöyle Oğulcan'la Oğulcan babası ve Mert babası böyle bir kampa gidiyorlar.
Aslında amacım dökmek değil, ben bıkmadım.
Bir gölün kenarında böyle bir ayı onlara saldırıyor ve Vernie'yi buluyorlar. Ay Vernie diyorum ya.
Sen yok, Oğulcan değil ya.
Rowni'yi buluyorum. Oğulcan ismi çok iyi hatırlıyorum.
Oğulcan da mı?
Ee, Ver, Vernie diyorum. Rowni'yi buluyorlar. Arkadaşlar o kadar çok bu tarz isim var ki bakın şöyle. Rowni, Verlie, o da robot olan teknik. Bir de şey var. Rowni. Hepsinin ismi çok benziyor. Hepsini de okudum için çok benziyor.
Arkadaşlar Lovely Bernie. Hmm, neydi adı ya?
Onun için karıştırıyorum, kusura bakmayın.
Arkadaşlar
Diğer kızın adını hatırlamıyorum ama o robotu buluyor.
onu kenara yazmışımdır ben.
Aynen.
Onu ben kenara yazmışımdır.
Robotu buluyor ve robot dövüşlerine giriyor.
Ee,
Robot da manyak bir şey çıkıyor.
ama sonra öğreniyor ki robot çok güçlü olmasına rağmen Türkiye Türkiye'de tasarlanmış, Amerika'ya e, test robotu olarak gönderilecekmiş.
Yedek parçası yok. Aynen. Türk mühendisler tarafından hem de.
Amerikalılar kötü bulmuş ama o çok güçlü bir robot.
Atmışlar çöpe.
Çok güçlü bir robot.
Çok güçlü aynen. Şu an dünya şampiyonu oluyordu üçüncü kitapta da.
Bir sürü e, dünya şampiyonu oluyorlar.
O kitapta geçeriz diğer kitaba.
Pis işlere ulaşıyorlar falan.
O da diğer kitaplarda geliyoruz.
Karanlık işler. Evet. Birinci kitabın adı Bize Bir Şans Ver.
Ve şimdi şöyle yapalım.
İkinci kitabın adı Büyük Dövüş. Üçüncünün de adı Kelebek Dansı.
Bakın bir, iki, üç var.
Yok, tam tersi. İki Kelebek Dansı, Büyük Dövüş.
Bakın şöyle yapıyoruz. Ee, hepsini kesinlikle tavsiye ediyor muyuz? Ben hepsini...
Sonra çok ana karakter olmasa da geçen bir tane kamyon şoförü vardı.
Evet, o çok komik.
İki her yere Rowni'yi taşıyor, böyle yaşlı biraz.
Her yere taşıyıcılar. Kitabı kesinlikle birinci kitabı öneriyoruz. İkinci kitaba geçelim.
Ha tamam, burada yazıyormuş. Kesin kenara yazmamışımdır o yüzden. Adı Öykü'ydü.
Ha öykü ya, evet. Bakın e, ikinci kelebek dansında ise bir e, şey çöplükte biriyle dövüşüyordu.
İlk başta
E, çöplük müydü ya, neydi?
çöplük değil, hurdalıkta işte.
Hurdalık aynen.
Daha profesyonel değil çünkü.
Çok profesyonel bir adamla dövüşüyordu.
Sonra bir tane e, bir tane adam e, onu keşfediyordu.
Pis bir adam vardı böyle.
Aynen, bir tane adam onu keşfediyor, sonra ulusal şeyleri çıkıyor, yasal.
Aynen, bir de tamirci amca vardı.
Bunlar yasal değil.
Neydi o tamirci amcanın ismi?
Ha, Ahmet amca sonra öldü falan.
Ahmet amca, evet, ölüyordu. Üçüncü kitapta bahsederiz.
Bu arada epey de spoiler veriyoruz. Ama her hafta ana sadece ana fikirleri.
Ve çok güzel bir kitap, tavsiye ederiz. Arkadaşlar burada on iki kitaplık Kaptan Düşük Don serisi de gelebilir.
Bu arada tüm hepsinin arkasında aynı şeyler yazıyor. Okuyayım bir tanesini. iki bin kırk dokuz yılında İstanbul'da yaşayan on bir yaşındaki kahramanımız Mert, o yıllarda çok popüler olan dövüşçü robotların hayranıdır.
Evet, bizim yaşımızda. Daha doğrusu benim.
En büyük hayali bir gün kendisine ait dövüşçü robota sahip olmaktır. Ancak bunun bir hayalden öteye geçmeyeceğinin de farkındadır. Çünkü robotlara sahip olmak hiç de kolay bir şey değildir. Ama bir gün hiç ummadığı şeyler olur ve macera da tam burada başlar. Sıra dışı kurgu, mizah, macera kitaplarını büyük ustalıkla kaleme alan çocuk ve gençlik kitapları yazarı Erkan İşeri'den yine mükemmel bir seri. Gerçekten de çok iyi bir yazar.
Gerçekten mükemmel.
Yürekli Robot Rowni bir bize bir şans ver.
Arkadaşlar bu arada
Hayalleri ve hedefleri olan bir çocuğun robotu ile birlikte çıktığı zorlu bir yolculuk.
bakın ikinci kitapta şurada böyle tam bir kolu falan kopuyordu, şu an aklıma geldi. Tam yeniliyordu. Hatta yenilirse Vernie, bak Vernie diyorum ya.
Ve sonra sadece ayağıyla bir şov yaptı.
Rowni aynen. O kelebek dansı zaten ismi oradan geliyor.
Kulağına kelebek dansı diyorsun diye.
Bir dövüş ya böyle kaybederse Rowni ona verecekti.
Bu arada arkada da fotoğraflar var ama çok da güzel değiller.
Ya yalan yani, bilmiyorum. Ben hiç benzetemedim aklımdakiyle.
Mert olabilir de Öyküyü çok benzetemedim.
Öykü sinirli.
Çok uzun olmuş, biraz da tipsiz.
Evet, on bir yaşında değil mi?
Olamaz.
Evet, üçüncü kitap çok ilginç bir kitaptı. Hikaye çok değişiyor üçüncü kitapta. Sanki farklı bir kitapmış gibi.
Böyle aynen topçular aynen.
Pis işlere bulaşıyorlar.
Aslında pis işlere bulaştıklarının farkında da değiller bir de.
Aynen.
Öyle acayip.
Böyle aç filan kalıyor dövüş için, bir şeyler yemiyor. Çok ilginçti. Gerçekten çok ilginçti.
Evet, ama epey güzel bir kitap serisi.
Çok güzeldi. Üçüncü kitap çok eğlenceliydi. Üçüncü kitabı da biraz açıklayalım. Evet, Melih ağzını burnunu dağıttı şu an. Üçüncü kitap da şöyleydi.
Kolumu
Üçüncü kitapta dünya şampiyonası finalleri vardı.
kazandılar.
Evet.
Kupaları sahte kupa çıktı. Para ödüllerini alamadılar.
Aynen. Sonra pis bir, bir e, Türk vardı. E, Brezilya'ya gidiyorlardı yanılmıyorsam. Bir Türk vardı orada.
Evet, şey çıktı, sonra silahla vurmaya çalıştılar herkesi.
Evet.
Aynen. Biraz şurayı ben açıklayayım bak.
Kaçtılar, böyle dövüştü falan, acayip bir şey.
Metin sonra kalanı sen açıklarsın. Bir e, Türk bir avukat mı mühendis e, mühendisti galiba. Bir mühendis buluyor, avukat mıydı? Bir tanesini buluyordu. Böyle çok iyi dost oluyorlardı ama ihanet etmesi mi? Brezilya'da pis işler müdürü bir adam vardı. Mafya. Rowni istiyor.
Burak orada niye yeri gösteriyorsun? İstersen bana.
Yok yok geri göster.
He doğru.
Bernie'yi öldürmeye çalış... E, Bernie diyor. Bernie'yi almaya Mert'i de ve babasını da öldürmeye çalışıyordu.
Rowni onun adı.
Hani böyle gerçekten silah falan çektiler, para falan teklif ettiler. Sonra çok ilginç bir dövüş oldu. Bernie dövüşü yendi ve dünya şampiyonu kupa yalan çıktı. İşte Mert gözlüğünü unuttu. Dünya şampiyonası beklerken dünya şampiyonasının stadyumunun önünde aç aç yattı. Çok ilginç bir hikayeydi. Annesi babasından uzak.
Arkadaşlar son Vernie'nin, Rowni'nin sahibiyle tanıştı, yoksa kelebek dansını da bilmeyecekti.
He aynen.
A, e, aynen hastanedeydi.
Hastanede bir adam var. Bak iyi hatırlattın.
Sonra o da mı öldü ne?
O ölmedi bence.
Yok o ölmedi, evet sonuna kadar yaşadı. Rowni'nin aslında gerçek sahibiymiş.
Hatta bir dakika, çok önemli bir yeri unuttuk.
İlk önce Vernie aldı. Ay, Ro- Arkadaşlar bu arada Vernie dediklerimiz Rowni. Karıştırıyoruz da.
Çok önemli bir yeri unuttuk şu an. Ha, o adam hatta o adam e, hastanede böyle öyküyle birlikte gitmiş. Olcan yalancı çıkmıştı Burak. Burak da bir tane zengin böyle pislik çok zengin.
Hayır o... Arkadaşlar bu arada evet onu Black diye çok sevdiği bir tane robot vardı.
Onu bile unuttum. Ya.
Yok.
Dünyanın en güçlü robotu.
Evet sonra Black'i o, e, Burak aldı. Çok fena düşman oldu da.
Çok pis Rowni ile
Black'i e, Burak'ın aldığını öğrenince Olcan da onunla dost oldu, pis ihanetçi.
Rowni ile dönüştüler. Böyle dövüştüler Rowni ile Black. Çok pis bir dövüş vardı.
E, Rowni Black'i gömdü çok feci. Ama e, gazetecilere para teklif etmiş Burak'ın babası.
Aynen.
O yüzden hepsinde e, Black'in kazandığı, Rowni'nin yenildiği yazıyor.
Evet, tam bir yalancı. Çok sinir olmuştum orada. Şurayı unuttuk. E, o hastanede yatan adam bir adam göndermeseydi şu an Mert de babası da Bernie dövmüş. Bak Bernie diyor. Rowni dövmüştü. Bu arada silahlı adamlar e, Rowni'yi tarıyordu ama Rowni onların ağızlarını burunlarını kırdı kaçtılar.
Arkadaşlar bizim daha anlatabilecek bir şey aklıma gelmedi.
Çok güzel bir kitap. Çok eğlenceli.
Çok güzel bir kitap serisi.
Fena spoiler verdiniz bu arada.
Hepsini okumak iste hepsini okumanızı
Bir, iki ve üçüncü kitaptan fena spoiler verdiniz.
iki ve üçüncü kitap hepsini tavsiye ederiz.
hepsini okumanızı öneririz. Şöyle hepsinin kapak fotoğrafı da aynı. Aslında az çok benziyor. Bu videomuz bu kadardı.
Ve hiçbirinde göresim yok.
Bu arada benim en sevdiğim kitap
Klasik Erkan İşeri.
Bu videomu Ha evet bunu da tanıtacağız.
Çocuk Ama Gerçek, bunu da tavsiye ederim. Güzel bir kitap.
Bir dakika söyleme.
Metinlere tavsiye ederiz.
Ee,
Bu video bu kadardı. Görüşürüz.
bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye. Bakın.